Ethem abi. Bak benim tansiyonum falan düştü. Şekerim mi çıktı? Ne oldu? Bir şeyler oldu. Vallahi gözüm kararıyor. Karnım acıktı benim ya.
Yine mi acıktın? Nereye gideceğiz?
Vallahi çek Hacı Baba'ya gidelim, iyice bir yemek yek abi.
Of.
Sen bak.
Hoş geldiniz abi.
Abi hoş bulduk da menüye gerek yok. Geçen arkadaşlarla buraya geldik. Bir yemek yedim. Adını unuttum. Tadını unutamıyorum ya. Abi güzel yemeklerini bir saysana bize ya.
Abi et kavurmam var. Kuzu haşlama, Akdeniz tava, orman kebap, kuzu tandır.
Hah. Kuzu tandır böyle bol etli değil mi abi şöyle?
Evet abi.
Vallahi o. Sen ondan bir porsiyon bize yaptır abi.
Hemen abi.
Nasıl abi?
Sen ona yapsana bir tane. Bu bende.
Bak Ethem abi. Bir yemeğin adını unutabilirsin ama tadını asla. Hacıbaba 10 numara abi.